Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar bildiğiniz üzere e, yuvalık takibimizin yirmi birinci günü yirmi birinci günü. E, tabii e, konumuza ve konuşmalarımıza başlamadan önce e, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak like atmayı unutmazsanız e, sevinirim. Artı e, bir de yorumlar üzerine bir de konuşmak istiyorum. Arkadaşlar aklınıza takılan sorular var ise e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevap yazmaya çalışırım ki elimden geldiğince e, o sorular hakkında da bir dahaki videomuzda e, cevap niteliğinde soru cevap şeklinde e, video yayınlamaya çalışırım. Bunlar da bilginiz dahilinde olsun. Bugün arkadaşlar e, yirmi birinci günü ve muhabbet kuşlarımız e, üstlerini de açtık sizlere daha bir net net bir şekilde gösterebilmek için. Fark et, ben de yeni fark ettim arkadaşlar. Bugün bu dişi kuşumuzun da kuyruğu mu oynuyor diye, kuyruğu oynuyor gibi sürekli yuvalın kapısında. Tabii ki ben daha halen bir çiftleşme göremedim. Düzgün bir çiftleşme olduğunu sanmıyorum. Şöyle bakalım eğer kuyruğunu gösterebilirsek. Yok arkadaşlar, pek öyle bir oynama yok. Bunlar arkadaşlar yeni gelen abonelerimiz için söylemek istiyorum. İlk kez yuvalık takılan muhabbet kuşlarımız. Bakın ilk kez yuvalık takılan muhabbet kuşlarımız. Neredeyse bir yaşını doldurmuşlar. Hatta bir yaşını geçmişler de gibi söyleyebilirim. Yani bir ile bir buçuk yaş arasında tam e, <clears throat> tam da yuvalık e, takma sürecine uygun bir şekilde yuvalıklarını taktım. Umarım e, ileriki süreçlerde güzel verimler alırız. Tabii sizler için de güzel bir deneyim e, olur. Yani en fazla sorulan sorulardan birisi ilk kez yuvalık taktım, acaba yumurtlar mı ya da yavru verir mi? E, arkadaşlar her şey zaman ve süreç, e, süreç ve zaman e, içerisinde sabrederseniz elbet e, onlar da illaki Onlar da illaki yumurtlarlar arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim. Yukarıda e, sultan papağanlarımız e, bir şeyler yapıyor ama kanatlarını mı çırpıyorlar ya da ne yapıyorlar bilmiyorum ama e, onlar da beni görünce baya bir baya bir hareketleniyorlar ve bağırıyorlar. Bunlar ilk kez yuvalık takılan e, muhabbet kuşlarımız ve aynı zamanda bu takımımızın arkadaşlar e, yavruları. Bu takımımızın arkadaşlar bir sürü yavrusu var aslında. E, çoğunu sahiplendirdim. İleriki süreç ve zamanlar içerisinde hatta belki bir çift yavrusu daha da e, buraya gelebilir. Yani Ocak ya da Şubat aylarında e, bir çiftimiz daha da geri gelebilir. Tekrar yine bu çiftimizin yavruları. İlk videomda da zaten yavru iken, yavru iken e, çekmiş olduğum bir videoları var. Oradan da görebilirsiniz. E, <clears throat> o çiftimiz de şu, Ocak ya da Şubat ayının sonlarında e, gelebilir. Tabii onlara da e, yuvalık takmayı düşünüyorum gelirse. Bir beş altı aylık süreç içerisinde bizde kalacak. Tekrar, tekrar o altı ay e, altı aylık süreden sonra altı aylık süreden sonra e, tekrar sahibine geri vereceğiz. Sahibi bir müddet e, yani uzaklaşacağından dolayı e, bana teslim edecek. O şekilde biz de e, bakımını, her türlü ihtiyacını yapmaya çalışacağız. Bilmiyorum arkadaşlar, e, bugün kuşlarımız e, çok hareketli, bıcır bıcır, gördüğünüz gibi artık yuvalıktan da çıkmamaya çalışıyorlar. E, yumurta var mı yok mu hiç bilmiyorum ama sizinle beraber e, bakacağız. Umarım bugün yumurtlamışlardır çünkü artık bildiğiniz üzere baya bir süreç uzadı. E, normal itibariyle e, bir hafta ile on gün on gün içerisinde yumurtlayan yavru, muhabbet kuşlarımız bir, bir hafta ile on gün ara ile yumurtlayan muhabbet kuşlarımız bugün neredeyse yirmi birinci günü oldu. Tabii ki yanlış değilsem. Ee, videoyu yüklerken zaten orada belirtirim tam gününü. Ee, günleri belirtmemin sebebi arkadaşlar, e, sizlerin de bu konu hakkında bilgi sahibi olabilmeniz. Hani e, muhabbet kuşu kaç günde yumurtlar, ne yapar, nasıl yapar? Ee, ilk kez yuvalık takılan muhabbet kuşu e, ile daha önce yavru ve yumurta vermiş muhabbet kuşu arasındaki farklar nelerdir? Bunları anlayabilmeniz. Ee, ve arkadaşlar söylediğim gibi yine yeni abonelerimiz için bakın, eğer ki Kuluçka sürecine e, muhabbet kuşlarınızı katmak istiyorsanız ilk başta size kafes düzenini anlatayım. Bakın kafes düzeni arkadaşlar, ben tek tüneğe indirmeye çalışıyorum. Bakın tek tünek. E, tabii ki şu anda e, benim tüneğim ahşap tünek değil. Fakat ahşap tünek kullanabilirseniz, bakın ahşap tünek kullanabilirseniz daha sağlıklı olur. Ahşap tünek olmasının sebebi arkadaşlar, e, muhabbet kuşlarında e, ayaklarda mantar oluşuyor. Mantar oluşumunu engeller e, ahşap tünek. O yüzden bak, eğer yapabilirseniz ahşap tünek kullanmaya çalışın. Ee, olmasa da artık bu şekilde idare etmeye çalışın. Ama tek tüneğe indirmeye çalışın. Çünkü tek tünek üzerinde arkadaşlar kuşlar birbirleriyle daha fazla ilgilenir, daha fazla birbirleriyle vakit geçirir ve eş tutma süreci e, daha erken alınmış olur. Ve ben şu şekilde arkadaşlar kendi tüneğimi direkt yuvalığın ağzına doğru uzatıyorum. Çünkü direkt sağa sola hareket ettikleri zaman e, gidecekleri nokta e, yuvalığın kapısı olduğundan dolayı daha fazla, daha e, hızlı bir kızışma şekli olduğunu düşünüyorum. Yuvalık düze şey kafes düzeni bu şekilde ve e, takacağınız arkadaşlar kafeste bakın suluk suları olacak arkadaşlar ve en önemli, bakın en önemli ihtiyaçları olan e, şöyle göstereyim. En önemli olan bakın şurada arkadaşlar şu. Yani şuradaki arkadaşlar kuş kumu en önemli ihtiyaçları. Kuş kumu da ne işe yarar derseniz bakın sürekli olması gereken bir ihtiyaçtır. Hani muhabbet kuşum kuş kumu ben aldım, e, önüne kattım yemedi gibi bir düşünce olmasın. Onlar ihtiyacı olduğu kadar yerler ki bu kuluçka sürecinde de e, daha fazla e, yediklerini yiyebilirler. Bu da e, kuluçkada e, yani muhabbet kuşunun yumurtasının yakın olduğunun bir göstergesi olarak kullananlar da var. Kuş kumunun amacı arkadaşlar muhabbet kuşunda bakın yediği yemleri sindirmeye çalışır. Sindirilmeyen yemler dışkı ile beraber e, eğer kuş kumu yoksa dışkıyla beraber yemler de atılabilir. Bu da kuş kumunun kullanılmadığının bir belirtisidir. Ve aynı zamanda kuş kumunun diğer bir özelliği de arkadaşlar yine kalsiyum eksikliğini gidermeye çalışır. Bu da önemli bir e, süreçtir.
Ve bir de arkadaşlar bakın kalamar kemiği. Bu da e, kalamar kemiği arkadaşlar. E, kalamar kemiği de yine muhabbet kuşlarımızın yuvalık taktığı, e, muhabbet kuşlarımıza yani minik dostlarımıza e, yuvalık taktığımız süre içerisinde muhabbet kuşlarımız yuvalığa girip çıktıkları e, zaman sürekli kalsiyum kaybedecektir. Bu yüzden e, kalamar kemiği onlar için e, kalsiyum ihtiyacını gider, e, gidermeye gidermektedir. Yine bir de arkadaşlar ne var? E, gaga taşımız. Gaga taşımız da e, yine aynı e, kalsiyum ihtiyacını e, gidermeye çalışır ve bir özelliği daha da e, şimdi muhabbet kuşlarımızın gagalarının e, düzgün bir şekilde olmasını sağlar. Buraya e, gaga taşını kemirirken e, gagaların düzgün bir şekilde törpülemeye yarar. Bu da bir diğer özelliğidir. Ve bir de arada bir arkadaşlar hani e, sürekli değil de haftada bir, iki haftada bir, üç haftada bir e, vitamin vitamin verebilirsiniz. E, ki sebze, meyve böyle bu tür e, sağlıklı şeyler de arada bir vermeniz güzel olur. Bakın arkadaşlar vitamin şu şekilde sürekli versem olur mu? Tabi illaki he, hepimizin arkadaşlar okul bilgisi vardır. Okul bilgisi yani okuldaki biyoloji dersinden ya da fen derslerinizden e, illaki biliyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar vitaminin fazlalığı da ve fazlalığı da hastalık yapar. Eksikliği de hastalık yapar. O yüzden vitamini arkadaşlar e, aşırı kaçırmamak şekliyle e, bir haftada bir ya da iki haftada bir, üç haftada bir e, vermeniz güzel olur. Ben genelde e, bir, bir buçuk haftada bir vermeye çalışıyorum. Sularına katıp öyle veriyorum. <clears throat> Hatta <clears throat> konuştuğum kişiler arasında önerdiğim bir e, vitamin çeşidi daha da var. Eğer <clears throat> e, o vitamini öğrenmek isteyen arkadaşlar yine yorum yapabilir. O yorumlara göre e, bir şekilde biz bir dahaki videomuzda bunları da çekmiş oluruz. Genel itibariyle ben e, pet shoplardaki e, vitaminleri kullanmıyorum. Çünkü hani içeriğinde ne var ne yok e, pek bilmiyorum. O yüzden eczanedeki vitaminleri e, kullanıyorum. Bu da e, bilginiz dahilinde olsun. Ve başka anlatabileceğim Söylediğimiz gibi arkadaşlar hemen özet bir şekilde geçelim. Ee, yuvalık takılan bir muhabbet kuşu kafesinde neler olmalı? Zaten en bariz örneği zaten yemlerini biliyorsunuz. Ee, kuş kumu, kuş kumu, kalamar kemiği, gaga taşı, e, bunların olması lazım. Arada bir de vitamin vermek e, güzel olur. <clears throat> Bir de arkadaşlar şimdi kafesinizde e, elinizden geldiğince bakın oyuncaklarla böyle bu tür şeylerle boğmayın. Çünkü eğer kuluçkadaki yani kafes taktığınız e, muhabbet kuşlarında ya da diğer kuş türlerinde fazla e, oyuncağın ya da farklı şeylerin olmaması lazım. Çünkü farklı oyuncaklar eğer olursa ya da eğer aynı olursa e, kuşlarınız bunlarla ilgilenecektir. Bu ilgiden dolayı da birbirleriyle çiftleşmeyi ya da yuvalıkla ilgilenmeyi unutacaklardır. E, bu yüzden yuva ma, e, kafes düzeniniz arkadaşlar elinizden geldiğince en sade, bakın en sade bir şekilde e, bulunması gerekir. Sade dediğimiz yemlik arkadaşlar, tek bir tünek uzun, böyle bir uzun, tabi tek bir tünekle beraber yani kuşlarınızda, kuşlarınızın da rahat edebileceği şekilde uzun böyle bir şekilde olması daha iyi olur. Yemliğidir, suluğudur, kuş kumudur, gaga taşıdır, e, kalamar kemiğidir. Böyle bu tür temel ihtiyaçların bulunması e, yeterlidir diyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, yine de kafanıza takılan sorularınız var ise e, yorumlarda belirtebilirseniz e, sevinirim. E, kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarak like atmayı unutmazsanız e, seviniriz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. E, mutlu kalın, esen kalın. Bütün abonelerimize ve izleyicilerimize de e, buradan selamlar gönderiyorum. İyi günler dilerim arkadaşlar.